Yakup, sen hiç meyve yemiyorsun, hasta olacaksın. Al bakayım şunu.
Of anne ya. Kaç yaşına geldim hala bebek muamelesi yapıyorsun. Yemek istesem alırım zaten.
Yemezsin. Sen ömür boyu almazsın biri vermezse. Hadi, hadi aç ağzını. Ah, <laughs> koca bebek seni. Kızım sen de ister misin? Vereyim mi sana da?
Teşekkür ederim. Yakup? Bu ne hal? Kafayı mı yedin sen?
Nasıl olmuş?
Ay, çıkar onları, olmamış.
Niye? Bence çok fit durdu bu.
Yakup'cum bak, her şey herkese yakışmaz, tamam mı? Yani filde benek çölde yalak olmaz. Yani sen takım elbise adamısın. Hadi gel sen beni dinle, çıkar onları.
O zaman bir de motor alayım diyorum. Ne dersin?
Motor.
Motor.
<laughs> Yakup'cum sen antropoza falan mı girdin? Neyin var senin bir tane?
Toplantım var. Unutmuşum. Bugün benim toplantım var.
Bari üstündekileri çıkarsaydın.
Önemli bir şey değilse sonra konuşalım Kıymet Hanım.
Fazla vaktini almayacağım. Kahramanı merak ettim. Defne evi terk etti. Umurunda bile değil. Dünden beri o kızın yanında.
Onun da benim gibi aklı fikri bebekte bu ara. Başka bir şeyi aklına bile getirme zaten.
Hayır, bizim değil de ya onun aklına gelirse Ziya Bey. Ne yaparız o zaman?
Kıymet Hanım, ben oğlumu tanırım. Yapmaz öyle şeyler. Defne'yi sever kahraman ama Zor günler geçiriyorlar. Hepsi bu kadar. Sen de boş yere kafanı yorma. Böyle şeyler söyleyip kahramanın aklına olmayacak şeyler düşürme.
Hayır, ben de Defne ile didişirim ama evime de ondan başka gelin sokmam. Hayır, yanlışa düşse de bizim kızımız o.
Hele şimdi bizim için daha değerli. Torunumuzun annesi o. Gerekirse tutup kolundan zorla getireceğiz. Başka yolu yok.
Asıl meseleyi unuttum. Şükran'ın sabahki tavırlarını fark ettin mi Ziya Bey?
Var bir haller. Çıkar kokusu yakında.
Ağzında bakla ıslanmaz onun Ziya Bey. Ya konuştuklarımızı duyduysa hepimiz perişan oluruz.
Sen bir kahve söyle bana. Hatta Şükran yapsın. Ben bir konuşayım onunla. Yarım yamalak bir şey duyduysa bile yanlış olduğunu söylerim ona.
Acaba üstüne gitmesem mi Ziya Bey?
Sen merak etme Kıymet Hanım. Sen şimdi söyle Şükran'a, hatta bir kahvede kendisine yapsın. Şöyle karşılıklı bir içelim.
Tamam Ziya Bey.